Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün milyonlarca emeklinin gözü kulağı olan bir konuyu, emekli maaşlarındaki o umutları yeniden yeşerten son gelişmeleri konuşacağız. Gündem gerçekten çok sıcak. Masadaki yeni çözüm önerileri neler, siyasette neler oluyor, gelin hep birlikte bakalım. Peki bu yeni umutlar neden bu kadar önemli? Çünkü mevcut durum pek de iç açıcı değil, bunu hepimiz biliyoruz. Emekliler arasında neden bu kadar büyük bir memnuniyetsizlik var? Gelin şimdi bunun temelindeki somut gerçeklere bir bakalım. Rakamların ötesinde bu durumun çok daha derin insani bir boyutu var. Bakın, bu sözler 76 yaşındaki bir emeklimize ait. Aldığı 22.600 liralık maaşın 20.000 lirasını kiraya verdiğini anlatırkenki çaresizliği. Bu tek bir cümle bile aslında meselenin ne kadar hayati olduğunu ve neden acil bir çözüm beklediğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Peki maaşlar nasıl oluyor da bu kadar düşük kalabiliyor? İşte işin sırrı kök maaş dediğimiz o teknik kavramda saklı. Şöyle ki kök maaş aslında sizin ödediğiniz prime göre hak ettiğiniz asıl para. Ve bu rakam bazen 8-9 bin lira gibi seviyelere kadar inebiliyor. Devlet de diyor ki bu olmaz. Hazineden bir destekle bu tutarı en düşük emekli aylığına tamamlıyor. Yani aslında birçok emeklinin eline geçen paranın önemli bir kısmı kendi priminden değil, devletin desteğinden gelmiş oluyor. İşte en büyük tartışma da burada kopuyor zaten. Bu durum sistemdeki adalet duygusunu ciddi şekilde zedeliyor. Yıllarca tavandan, yüksekten prim ödemiş bir emekli haklı olarak soruyor, ben neden daha az prim ödeyen biriyle neredeyse aynı maaşı alıyorum ki? Hazine desteğiyle aradaki farkın kapanması prim ödemenin anlamını sorgulatıyor. Ve tabii ki sisteme olan güveni de sarsıyor. İşte tam da bu sorunların ortasında siyasette umutları yeşerten yepyeni bir rüzgar esiyor. Gelin şimdi milyonlarca insanın kaderini değiştirebilecek o yeni çözüm önerilerine biraz daha yakından bakalım. Konunun ne kadar devasa bir kitleyi ilgilendirdiğini anlamak için bu rakam aslında her şeyi anlatıyor. Türkiye'de yaklaşık 17 milyon emekli ve hak sahibi var. Dile kolay. Dolayısıyla atılacak en ufak bir adım bile bu devasa nüfusun hayatına doğrudan dokunacak. Peki masada somut olarak neler var? En çok dikkat çeken teklif şu: en düşük emekli aylığı asgari ücrete eşitlensin. Ama hepsi bu değil. Bunun yanında emeklilere kira desteği, doğalgaz, elektrik gibi enerji destekleri, ulaşım yardımı ve en önemlisi ödenen prime göre adil, kademeli bir maaş artışı. Bunların hepsi şu an konuşulan en ciddi formüller arasında. Bütün bu tartışmaların kalbinde ise uzun vadeli bir çözüm olarak hep adı geçen intibak yasası var. Nedir bu intibak? En basit haliyle sistemdeki adaletsizliği bitirmek. Yani kim ne kadar prim ödediyse ona göre maaş alsın prensibini hayata geçirecek yasal düzenleme. Asıl amaç prim sistemine olan o sarsılan güveni yeniden inşa etmek. İyi de bütün bu öneriler neden şimdi bu kadar güçlü bir şekilde gündeme geldi? İşte cevap siyasette değişen o yeni dinamiklerde gizli. Çünkü bu konu artık sadece muhalefetin değil, iktidar ortaklarının da birincil önceliklerinden biri haline gelmiş gibi görünüyor.
İşte bu noktada belki de en kritik gelişme yaşandı. İktidarın önemli bir ortağından emeklilerle ilgili çok kapsamlı bir rapor hazırlandığı ve beklentilerin karşılanacağı yönünde çok net bir mesaj verildi. İşte bu yeni açıklama siyasi kulisleri ciddi anlamda hareketlendirdi ve somut adımların atılabileceğine dair umutları zirveye taşıdı. Bu ifade durumun artık ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor aslında. İktidar kanadından gelen bu bir an önce ertelemeden yapmalıyız çağrısı konunun siyasi gündemin en üst sıralarına tırmandığının en net işareti diyebiliriz. Tabii bu süreçte muhalefetin yarattığı baskıyı da göz ardı etmemek lazım. Mecliste başlatılan emekli nöbeti gibi eylemler ve partiler arasındaki yoğun görüşme trafiği konuyu sürekli gündemin zirvesinde tutuyor. Yani anlayacağınız çok yönlü bir siyasi baskı var ve bu da bir çözüm bulunması ihtimalini her zamankinden daha fazla güçlendiriyor. Ve geldik herkesin aklındaki soruya. Tüm bu gelişmelerden sonra şimdi ne olacak? Şu anda bütün gözler önümüzdeki günlerde mecliste yaşanacak gelişmelere ve partiler arası diyalogtan çıkacak somut sonuçlara çevrilmiş durumda. Milyonlarca emekli gerçekten büyük bir umutla bu sürecin sonucunu bekliyor. Ve bu analizimizi o can alıcı soruyla bitirelim. Siyasetteki bu yeni ve oldukça beklenmedik hareketlilik acaba sadece geçici bir iyileştirme mi getirecek, yoksa milyonlarca emeklinin yıllardır hasretle beklediği o kalıcı ve adil çözüme gerçekten kapı aralayacak mı? Sanırım bu sorunun yanıtını hep birlikte çok yakında göreceğiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün milyonlarca emeklinin gözü kulağı olan bir konuyu, emekli maaşlarındaki o umutları yeniden yeşerten son gelişmeleri konuşacağız. Gündem gerçekten çok sıcak. Masadaki yeni çözüm önerileri neler, siyasette neler oluyor? Gelin hep birlikte bakalım. Peki bu yeni umutlar neden bu kadar önemli? Çünkü mevcut durum pek de iç açıcı değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Emekliler arasında neden bu kadar büyük bir memnuniyetsizlik var? Gelin şimdi bunun temelindeki somut gerçeklere bir bakalım. Rakamların ötesinde bu durumun çok daha derin insani bir boyutu var. Bakın, bu sözler 76 yaşındaki bir emeklimize ait. Aldığı 22.600 liralık maaşın 20.000 lirasını kiraya verdiğini anlatırkenki çaresizliği. Bu tek bir cümle bile aslında meselenin ne kadar hayati olduğunu ve neden acil bir çözüm beklediğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Peki maaşlar nasıl oluyor da bu kadar düşük kalabiliyor? İşte işin sırrı kök maaş dediğimiz o teknik kavramda saklı. Şöyle ki kök maaş aslında sizin ödediğiniz prime göre hak ettiğiniz asıl para. Ve bu rakam bazen 8-9 bin lira gibi seviyelere kadar inebiliyor. Devlet de diyor ki bu olmaz. Hazineden bir destekle bu tutarı en düşük emekli aylığına tamamlıyor. Yani aslında birçok emeklinin eline geçen paranın önemli bir kısmı kendi priminden değil devletin desteğinden gelmiş oluyor. İşte en büyük tartışma da burada kopuyor zaten. Bu durum sistemdeki adalet duygusunu ciddi şekilde zedeliyor.
Yıllarca tavandan, yüksekten prim ödemiş bir emekli haklı olarak soruyor, ben neden daha az prim ödeyen biriyle neredeyse aynı maaşı alıyorum ki? Hazine desteğiyle aradaki farkın kapanması prim ödemenin anlamını sorgulatıyor ve tabii ki sisteme olan güveni de sarsıyor. İşte tam da bu sorunların ortasında siyasette umutları yeşerten yepyeni bir rüzgar esiyor. Gelin şimdi milyonlarca insanın kaderini değiştirebilecek o yeni çözüm önerilerine biraz daha yakından bakalım. Konunun ne kadar devasa bir kitleyi ilgilendirdiğini anlamak için bu rakam aslında her şeyi anlatıyor. Türkiye'de yaklaşık 17 milyon emekli ve hak sahibi var. Dile kolay. Dolayısıyla atılacak en ufak bir adım bile bu devasa nüfusun hayatına doğrudan dokunacak. Peki masada somut olarak neler var? En çok dikkat çeken teklif şu: en düşük emekli aylığı asgari ücrete eşitlensin. Ama hepsi bu değil. Bunun yanında emeklilere kira desteği, doğalgaz, elektrik gibi enerji destekleri, ulaşım yardımı ve en önemlisi ödenen prime göre adil, kademeli bir maaş artışı. Bunların hepsi şu an konuşulan en ciddi formüller arasında. Bütün bu tartışmaların kalbinde ise uzun vadeli bir çözüm olarak hep adı geçen intibak yasası var. Nedir bu intibak? En basit haliyle sistemdeki adaletsizliği bitirmek. Yani kim ne kadar prim ödediyse ona göre maaş alsın prensibini hayata geçirecek yasal düzenleme. Asıl amaç prim sistemine olan o sarsılan güveni yeniden inşa etmek. İyi de bütün bu öneriler neden şimdi bu kadar güçlü bir şekilde gündeme geldi? İşte cevap siyasette değişen o yeni dinamiklerde gizli. Çünkü bu konu artık sadece muhalefetin değil, iktidar ortaklarının da birincil önceliklerinden biri haline gelmiş gibi görünüyor. İşte bu noktada belki de en kritik gelişme yaşandı. İktidarın önemli bir ortağından emeklilerle ilgili çok kapsamlı bir rapor hazırlandığı ve beklentilerin karşılanacağı yönünde çok net bir mesaj verildi. İşte bu yeni açıklama siyasi kulisleri ciddi anlamda hareketlendirdi ve somut adımların atılabileceğine dair umutları zirveye taşıdı. Bu ifade durumun artık ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor aslında. İktidar kanadından gelen bu bir an önce ertelemeden yapmalıyız çağrısı konunun siyasi gündemin en üst sıralarına tırmandığının en net işareti diyebiliriz. Tabii bu süreçte muhalefetin yarattığı baskıyı da göz ardı etmemek lazım. Mecliste başlatılan emekli nöbeti gibi eylemler ve partiler arasındaki yoğun görüşme trafiği konuyu sürekli gündemin zirvesinde tutuyor. Yani anlayacağınız çok yönlü bir siyasi baskı var ve bu da bir çözüm bulunması ihtimalini her zamankinden daha fazla güçlendiriyor. Ve geldik herkesin aklındaki soruya. Tüm bu gelişmelerden sonra şimdi ne olacak? Şu anda bütün gözler önümüzdeki günlerde mecliste yaşanacak gelişmelere ve partiler arası diyalogtan çıkacak somut sonuçlara çevrilmiş durumda. Milyonlarca emekli gerçekten büyük bir umutla bu sürecin sonucunu bekliyor. Ve bu analizimizi o can alıcı soruyla bitirelim. Siyasetteki bu yeni ve oldukça beklenmedik hareketlilik acaba sadece geçici bir iyileştirme mi getirecek, yoksa milyonlarca emeklinin yıllardır hasretle beklediği o kalıcı ve adil çözüme gerçekten kapı aralayacak mı? Sanırım bu sorunun yanıtını hep birlikte çok yakında göreceğiz.